Bugün sizlerle Bursa Nilüfer'in Ulubat Gölü'ndeki balık mezatını paylaşıyorum arkadaşlar. Burada balık alıcılar ve satıcılar bir araya geliyor. Burası mezat yeri. Şimdi bekliyorlar. Saat 12'de başlayacak. Şu mekanda lokantacılar, balık satıcıları, balıkçılar buraya bu saatte gelip gölden tutulmuş olan ve şurada bekletilen balıklar var suyun içinde, arabalarda. Bunlar burada şimdi açık artırmaya çıkacaklar. Leğenlerin içine belli miktar konuluyor. Ondan sonra herkes buna fiyat veriyor. En yüksek fiyatı verene bu balık gidiyor. Şu anda balık almak isteyenler gelmiş. Satıcılar zaten bekliyorlar. Göreceğiz. Açık artırma saatini bekliyoruz. Ulubat Gölü muhteşem. Burada pelikanları görüyoruz. Bunlar da balıkçıların atacağı balıkları bekliyorlar. Evet, buralarda da mezatı bekleyen, açık artırmayı bekleyen balıklar var. Balıkçılar bunları tuttular, bekliyorlar şimdi. Turna ağırlıklı bu balıklar biraz sonra şu mekanda görücüye çıkacaklar, fiyat alacaklar ve açık artırmada satılacaklar. 1967 yılından beri devam eden geleneksel balık borsası açıldı. Mezat başladı.
100 40 oldu. 50 oldu, 55.
Evet, Mezat başladı.
90. 190 Ali Baba.
Burası balık borsası.
Ali Gümüşer. Evet diyen 250. 200.
150. 70, 80 yaz.
200. 200 oldu.
5,
5, 10, 15, 20. 220 Üner. Yeter Ali Turnalarına. Evet, balıklar 300. Arka taraf sessiz olun. Ayrılın 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 300 oldu. 305. Bilen.
Sen gitme. Yazıyor.